Şaptan olmaz şeker. Cinsini sevdiğim cinsine çeker. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanı'ndan öğrendim bu şiiri de. Size geri zekalı demek istemiyorum hakaret olur diye. Sadece zeka yoksunu, suç değil ya, olarak hitap etmek istiyorum. Gerçekten bu yaptığınız konuşmayla da kendinizi kamuoyuna bir kez daha göstermiş oldunuz. Şuradan başlayalım. Kiminin diyor Cumhurbaşkanı hayali var diyor, kiminin diyor milletvekili hayali var diyor. Ya sen o kadar küçük düşünen bir adamsın ki senin Cumhurbaşkanlığı hayalin olamaz zaten. Sen gelebileceğin en üst noktaya atanarak gelmişsin. Bir Bolulu hemşerimizin, bir Bolu Belediye Başkanı kafasında Cumhurbaşkanı hayali varsa bu adam büyük düşünüyor demektir. Büyük düşünüyor demektir. Tamam mı? Ama alışkın değilsiniz siz. Olurum olmam. Hayalini kurmak da mı yasak kardeşim? Hayalini kurmak da mı yasak? İnsanlar Türkiye'de benimle ilgili ya sen olmalısın diyenler var. Doğrudur, yanlıştır. Sen bunları dedirtebilecek biri olmadığın için sen benim hayallerimi anlayamazsın. Ufkun yetmez buna. Sözümü kesme Burak Bey. Burak Bey, sözümü kesme. Sen diye hitap etme. Şehrin seçilmiş belediye başkanı olduğumu hep hatırla. Hatırladığını biliyorum. Benim için şarkılar yapıyorsun biliyorum. Nereye varmak istemektesin? Ne yapmak istemektesin? Sanatçı tutmuş adam bana şarkı yaptırmış ya. Bir de bunu sosyal medyadan paylaşıyor. Ya arkadaşım sen bana yürüyor musun? Başka bir derdin mi var? Güzel olmuş. Bir de gelip Mehtap'ta bizim evin önünde söyleseydin şunu eline gitarını alıp. Allah'ım ya Rabbim. Yani ne kadar boş şeylerle uğraşan bir muhalefetten bahsediyorum. Arkadaşlar bunlar alışkın değiller. Hiç israf yapılmış diyebildiler mi? Hiç tüyü bitmemiş yetim hakkı yerildi diyebildiler mi? Diyebildiler mi? Tasarruf bunların kitaplarında yazmadığı için ne olduğunu bilmezler. Sizi kastetmiyorum. İki Milliyetçi Hareket Partili arkadaşımı tenzih ediyorum. Sizin kitabınızda tasarruf yazmaz. Sizin kitabınızda israfın haram olduğu da yazmaz. Ama biz israfın haram olduğunu bilen insanlarız. Tüy bitmemiş yetimin hakkını koruyup kollayan insanlarız. 3 yıl geçti aradan. Bir Allah'ın kulu şunu söyledim, elinize vicdanınıza koyun. Bir Allah'ın kulu. Ya ben AK Partili olduğum için müteahhidim belediyede şu işim olmadı. Milliyetçi Hareket Partiliyim, esnafım, olacak şu işim olmadı diyen bir Allah'ın kulu oldu mu? Biz insanlara siyasi kimliğiyle bakmadık sizden farklı olarak. Biz bütün Bolu'nun belediye başkanı gibi. Keza belediye meclis üyesi arkadaşlarım ve müdürlerim de aynı şeyi yaptı. İnsanlar haklı mı haksız mı? Doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? Belgeleri tam mı değil mi? Biz bunlara bakarak karar verdik. Şu kardeşiniz Seçildiğinden bu yana bir tek imar komisyonuna katılmadı. İmar müdürüne herhangi bir 18. madde uygulaması ile ilgili şuna kıyak yap, şunu mağdur et demediği için. Şimdi arkadaşlarımız yukarıdan müdahale olmadığı için 18. madde uygulamalarını usulüne uygun olarak adaletli bir şekilde yaptıkları için 50 tane 18 uygulanmış, haberiniz bile yok. Haberiniz bile yok. Çünkü sizin 18. madde uygulamalarınızda ya bir ayrılan ya bir kayrılan ya da bir mağdur edilen veya birden çok mağdur edilen olmasına alışmışsınız siz. Siz Alaaddin Bey dönemindeki usulsüz uygulamaları artık kafanızda legalleştirmişsiniz. Bizim böyle bir anlayışımız yok Uğur Bey. Arkadaşlar bunlar tüy bitmemiş yetim hakkının ne olduğunu gerçekten bilmiyorlar. Tüy bitmemiş yetim hakkı nedir biliyor musunuz? Öncelikle belediyenin paralarını tahsil edememesidir insanlardan. İki katlı havuzlu villanın ikinci sınıf yapı olarak tescil edilmesidir. Emlak vergisinin buna göre alınmasıdır. 80 bin metreküp su geliyor. Şimdi değineceğim oraya. Bunun 8 bin metreküpünü faturalandırabiliyoruz ancak. Nerede gerisi diye sormaktır kardeşim. Ama bunların hiçbiri sorulmamış ki. Bak onlar sayesinde Türkiye'nin en ucuz sularından bir tanesini kullandığımız halde, belediye hizmetleriyle ilgili kimse pahalı demediği halde 2021 yılında gelirimiz net %55 büyümüş. Türkiye Cumhuriyeti %1.8 büyüdük diye göbek atarken biz %55 büyüdük 2021'de. Var mı başka bir kurum Türkiye'de? Var mı başka bir belediye %55 büyüyen? Devamı da var. 2021 yılının, 2022 yılının ilk 3 ayında, geçen yılın ilk 3 ayına göre net gelir büyümemiz %106 Uğur Bey. %106. %106. Devlet ne yapmış? Devlet dolar bazında ne kadar büyümüşüz ilk 3 ayda? Allah'ını seversen onu da söyleyeyim. Dolar bazında bile %18 büyümüşüz. Ben size ne demiştim geçen yıl burada? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iki katından daha fazla büyümezsek ben bu görevi sürdürmem demiştim. Ne iki katı şimdi? Ne iki katı? 1.8 nerede? %55 nerede? %4.5 nerede? %106 nerede? Nerede? Ya bir de çamur atıyor. Geliri arttırmışsınız, Allah razı olsun demiyor. Biz elektriğe zam yaparak bu geliri arttırdık değil mi Uğur Bey? Doğalgazı kökleyerek bu geliri arttırdık. Her gün akaryakıta zam yaparak bu geliri arttırdık değil mi? Sokağa çıkacak yüzünüz yok ya. Sokağa çıkacak yüzünüz yok. Burada geliyorsunuz saçma sapan şeyler söylüyorsunuz. Ne olmuş? 2021 yılında bütçemiz ne kadar açık vermiş? 569 milyon gider varmış. 569 milyon gider varmış. Uğur Bey zıplama, otur bir, otur ya. Otur ya, otur. Otur, otur, otur.
Otur, otur, otur.
Uğur Bey buyurun.
Otur. Sesini yükselterek haklılığını ortaya koyamazsın. Ya kardeşim ben sesimi nerede yükselteceğimi, alçaltacağımı bilirim. Çok da sakinim. Otur, otur yerine.
Uğur Bey buyurun oturun.
Otur yerine. Biz sizin ağababalarınızı çok gördük. Çok büyük fark yiyeceğinizi gayet iyi biliyorsunuz. Ya şurada 2 yıl kalmış. Daha bir tane AK Partili belediye meclis üyesinin ismi dahi geçmiyor ya. İsmi dahi geçmiyor. İsmi dahi geçmiyor. Arkadaşlar siz bittiniz. İlk seçimde genelden de gidiyorsunuz. Ve genelden gittiğinizde göreceksiniz. 6 ay sonra ağlayarak partinizin tabelasını indireceksiniz. Çünkü siz muhalefette kalamazsınız. Çünkü sizin beslenmeniz lazım bir yerde. Yerelde düştüğünüz hali görüyorum. Arkadaşlar yüreği yeten varsa hadi ben adayım desin AK Parti'nin. Arkadaşlar AK Parti genel seçimi kaybederse zaten aday bile bulamaz. Bunların hepsi gemiyi terk etmek için kuyruğa girerler, kuyruğa. Kuyruğa girerler. Orası bir Milliyetçi Hareket Partisi değil, size saygı duyuyorum. Milliyetçi Hareket Partisi bir ideoloji partisidir. Ama maalesef AK Parti geneldeki ve yereldeki uygulamalarıyla ideoloji partisi olmadığını, rant esasında bir araya gelen insanlar olduklarını dosta düşmana gösterdi.
Sayın Uğur Bey lütfen. Hatibin sözünü kesmeyelim. Lütfen.
Ben sizi dinliyordum.
Siz, dilek temennilerde söz vereceğim sizlere.
Bir iki laf attık diye bozuluyordunuz. Arkadaşlar asfalt üretimi 62 bin ton.
Buyurun başkanım.
Peki ilçeler var mı bunun içerisinde? Mudurnu'nun asfaltını kim yaptı? Dört Divan'ın asfaltını kim döktü? Kim döktü kardeşim? Bunlar da yok. Bunları eklersen 80 bin metre, 80 bin tonun üzerine çıkıyor. Bakın bir şey daha anlatayım size. Arkadaşlar geçen sene bütümün tonu, 1000 tonu ne kadardı? 2 milyon TL'ydi. Yaklaşık 3000 ton bütün ihtiyacımız oluyor. Şimdi bugün bütün ne kadar bir yıl sonra? 10 milyon lira 1000 tonu. 10 milyon lira. %500 arttırmışsınız. %500. Sizin burada asfaltın ağzını ağzını alacak yüzünüzün olmaması lazım. Böyle bir şey olur mu ya? %500 zam yapmışsınız. Elektriğe ne kadar zam yaptığınız ortada. Arkadaşlar TL olarak söylüyorum. Dolara çevirip mi söyleyeyim? 2017'de ve 2018'de 125 artı 68 reel olarak bütçe açık vermiş. 2016'yı da buna katarsak 300 milyon lira açık vermiş. 300 milyon. Kötü belediyeciliğin en güzel örneklerini Bolu'da sergilemişsiniz. Ha bir de Düzce'de sergilemişsiniz. Bu kadar basiretsiz, bu kadar kötü yönetilen bir belediye vallahi de billahi de olmamış ya.
Birçok belediyenin bütçelerini girdim inceledim. Birçok belediyenin. En kötü iki belediye Bolu, Düzce, bir de Isparta'nın da hakkını yemeyelim tabii. 804 milyonluk bütçe yapıp 249 milyonluk gelir gerçekleşmesi yapmış ya. Gelir gerçekleşmesi yapmış.
Hala AK Parti döneminde yapılan icraatlarla övünüyorsunuz bugün.
Hangisiyle?
Birçok yaptığınız
Hatice Hanım, siz stada bile gitmemişsiniz. Statla ilgili yorum yapıyorsunuz. Siz şu bütçeye bir gün açıp baktınız mı? Ne yazıyor orada, baktınız mı? Baktınız mı? Laf atıyor bir de orada.
Sayın Uğur Bey lütfen. Şimdi
Ya Hacer Hanım,
ben Uğur Bey. Uğur Bey söz vermedim size.
benim vizyonumun 3'te ikisi aşağıda duruyor, aşağıda.
Ben başkan olarak sizin sözünüzü kesmedim.
Daha siz göremiyorsunuz onu.
Ben sizin sözünüzü kesmedim başkan olarak.
Ya sen bir Bolu Belediye Başkanı'ndan bahsediyorsun.
Buyurun lütfen. Buyurun. Buyurun başkan.
Adı Cumhurbaşkanı adaylığında geçiyor. Ya sen hala senin vizyonun benim vizyonumu ölçmeye bile yetmez Hatice Hanım.
Lütfen hatibe laf atmayalım. Başkanım buyurun.
Ölçmeye bile yetmez. Evet. Üst kısım kanal kapatılması. Arkadaşlar 15 yıl burada iktidarda kaldınız. Kanalı niye kapatamadınız? Niye kapatamadınız? İktidar sizdeydi. Genelde sizdeydi, yerelde sizdeydi. Niye kapatamadınız? 15 yılda kapatamadınız. Şu kardeşiniz geldi, planını projesini çizdirdi. Kanalın kapatma okeyini aldı. Kapattık da. Kapattık. Kapattık tabii. Haberiniz yok ki orada. Onun altından ne borular geçiyor. Yapılırken bakmadınız ki. Ya evleri sular bastı. Hacer Hanım'dı değil mi isminiz? Ben sizi nereden tanıyorum? Bu Sarı Sendikanın yöneticisiydiniz siz. Evet, evet oradan tanıyorum. Evet. Sarı Sendika, sarı. Sapsarı. Evet arkadaşlar, kanalın üstü kapatıldı, bitti. Şimdi yürüyüş yoluna, bisiklet yoluna da başlıyoruz. Hadi bir engelleyin bakalım. Hadi bir engelleyin. Hadi bir engelleyin kardeşim. Bak Burak, Burak Bey, ben sana telefon ettim, konunun özelini anlattım. Anlatayım mı burada? Yapmayın bak. Fatih Bey'i sıkıntıya sokacaksınız, yapmayın. Şöyle söyleyeyim, bizim doğrudan temin ile mal aldığımız firmaların toplam ödenen para bir Bülent Bey'e ödenen para kadar değil. Öyle anlatayım. Öyle anlatayım. Başka türlü anlaşılmayacak. Şimdi gelmiş müdürleri tehdit ediyor. Hay akıllım. Attığınız imzalara dikkat edin. Bir dakika, bir dakika. Attığınız imzalara dikkat edin. Arkadaşlar, Uğur Bey'den korkan müdür varsa yarın görevi gelsin bıraksın. Yarın da beklemeyelim. Yarın da beklemeyelim. Uğur Bey'in tehdidinden korkan varsa getirsin istifasını.
Uğur Bey buyurun.
Getirsin istifasını.
Hatip sözünü bitirsin, cevap verirsiniz.
Getirsin istifasını. Gittiği yere kadar. Azdan az, çoktan çok gider.
Ben hayatım boyunca tehdide boyun eğmedim. Şantaja hiç boyun eğmedim. Ben sizin ağababalarınızla siyaset yaptım. Dolayısıyla sizin bu acemice salvolarınız bana vız gelir, tırıs gider. Korkan müdür varsa göreceğiz Burak Bey, göreceğiz. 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 Yargılanırım ben. Bağımsız yargı önünde. Ama sizin niyetiniz yargılanması, araştırılması falan da değil. Neydi biliyor musunuz? Abilerin amacı, ablaların amacı. Hani olayı gizli tutacaklar, açıklama da yapmıyorlar. Bizim açıklayacağımızı da düşünmüyorlar, alabileceğimizi. Böyle gizemli bırakacaklar. Dumanlı, sisli. Müfettiş buraya gelecek. Oo, iddialar çok güçlü iddialar, ciddi iddialar. Bu iddiaları soruştururken bu başkanın burada kalmaması lazım. Delilleri karartabilir diyeceklerdi. Ne oldu? Elde patladı. Çünkü ben açıkladım. Ve suç duyurusunda da bulundum. Kardeşim gönderin müfettişlerinizi ya. Gönderin kardeşim ya. Gönderin kardeşim. Gönderin. Gönderin. Abdestimden şüphem yok. Arkadaşlarımın da abdestinden şüphesi yok. Dolayısıyla kıldığımız namazdan da bir şüphemiz yok. Sadece vaktimi alıyorsunuz. Vakit israfısınız. Vakit israfısınız. Sen sıkıntı yap. Bu sefer gene başlarsın. Tanju Bey vazgeçmiyor musun özür diledim diye. Vazgeçmeyeceğim kardeşim. Sen o hakkını kullandın. Vazgeçmeyeceğim kardeşim. Yalvarma, vazgeçmeyeceğim. Evet. Ben belediye meclis üyesi arkadaşlarımı, değerli daire müdürlerimi saygıyla selamlıyorum. Kürsüyü de özlemişim.